Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Ada Masalı dizisinin 3. bölümü bu akşam Star TV'de yayınlanacak. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın başrol oyunculuğu yaptığı Ada Masalı dizisi büyük bir kitle tarafından çok sevildi. Diziyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.